Bu sene sezonumuz açıldı. Biraz buruk geçiyor. Havaların sıcak olması ve arzın fazlası olması nedeniyle biraz sıkıntılı başladık. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin. Havanın şartlarından dolayı sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Düzelmesini arzu ediyoruz. Sıcak verimi etkiliyor tabii. Turp kış sebzesi olduğu için havaların soğuk olması gerekiyor. Havalarda sıcak gidince iklim şartlarından dolayı turplarda da tabii istenilen derecede tüketim olmadığı için sağlıklı bir şekilde üretim yapılıyor ama tüketim az olduğu için maalesef istediğimiz değerlerde satış yapamıyoruz.
İnşallah havalar iyi olur. Kar kış olur. Çiftçimiz de yüzü güler diyoruz. Rekorta düşük giden seneye göre. Çünkü kuraklıktan, tonaj konumu, devamlı yağmurlamayan bir yere varamıyor çiftçi. Yani devamlı ama yağmurun tadını hiçbir şey vermez. Genel yağdığı için bunun için rekolte de düşük bu sene.